Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni fragman görüntüleri, kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor ve heyecanla beklenen 84. bölümden özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Artık birçok oyuncu 84. bölüm itibariyle diziden ayrılacak. Ayrılacak oyuncular arasında diğer karakteri de var arkadaşlar. Pelin Akil diziden ayrılıyor ve bu haber bugün çıktı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Pelin Akil'in diziden ayrılması Yalı Çapkını fanlarını bir hayli sevindirdi arkadaşlar. Çünkü herkes Seyran ve Ferit'in kavuşmasını ve yeniden aşklarını doya doya yaşamasını bekliyor. Ve tabii ki akıllara gelen ilk soru bundan sonra Seyran ve Ferit'i neler beklediği. Artık Seyran ve Ferit birlikte hareket edecekler. Bundan sonra neler yaşayacakları ise gelecek bölümlerde belli olacak. Yalı Çapkını oyuncularından gelen gün içi paylaşımlar, setten gelen yepyeni kamera arkası video ve fotoğraflar yoğun ilgi görüyor. Tabii eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü dizimizle ilgili tüm haber ve bilgiler kanalımızda anında bulunmaktadır. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili günlük hayatlarından paylaştıkları Instagram paylaşımları da anında yayınlanıyor. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız desteklemeyi unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları paylaşarak destek olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.